1000 dolardan 200 bin dolara kadar envanterlere sahip birçok trader banlanıyor. Twitter'da CEO gibi büyük traderlar yasaklandıklarını söylüyor. Ama bu yasaklar özel. Ne takas yasağı ne VAC yasağı. Bunlar ticari yasaklar. Yasak mesajında şu yazıyor. Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir CS takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan Burak CS kodumu kullanarak bedava bir şekilde 5 dolar ve %5 bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber %35 oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim. Hesabınız ticari amaçlarla kullanıldığı tespit edildi. Bu karar takas topluluğundan gelen raporlar ve diğer faktörlere dayanılarak verilmiştir. Yani kısaca ticari düzeyde kar etmişsiniz ve Valve bu yasakları çekim sayfalarında kumar sitelerine toplu şekilde eşya sağlayan, dolandırıcıları nakite çeviren veya %0 komisyonla kripto çekimi için gizli anlaşmalar yapan herkese uyguladı. Peki bu sitelerde oynayalım. Ben yasaklanır mıyım? %99 ihtimalle hayır. Çünkü Twitter'da biri Valve'ın hukuk ekibiyle konuştuğunu iddia ediyor. Steam destek bileti üzerinden şu farkı belirtmişler. Bazen tek taraflı bir hediye vermek veya kişisel eğlence için bahis sitesine girmek ile ticari seviyede alsat yapmak arasında fark var. Eğer bu doğruysa Valve'ın aradaki farkı bildiği ortaya çıkıyor. Arada sırada kumar oynayan biriyle siteye ayakta tutup ondan ciddi para kazanan biri aynı şey değil. Bu ticari yasaklar ciddi anlamda oyun biter yasaklar. Ama işin aslı şu. Ban kaldırıldı, yani yanlış bir yasaktı. Peki neden oldu? Bence sebebi şu. CS2'de duping ve Steam pazarında kredi kart dolandırıcılığı üzerine iki bölümlük video serisi yayınladım. Asıl korkutucu kısım toplu raporlamanın işe yaraması. Hatta Ares yayında eski bir toplu raporcu ile röportaj yaptı. Adam artık yapmadığını ama nasıl çalıştığını göstermek istediğini söyledi. Buna göre bir Steam hesabını banlatmak için 20 rapor yetiyor. Hatta her raporun spam olarak algılanmaması için mesajları da yapay zeka ile yeniden yazarak farklı kelimelerle gönderiyorlarmış. Twitter'da Raptor adında biri de şunu paylaştı. Hesabım toplu raporla ticaret yasağı yedi. Steam'e raporların uydurma olduğunu kanıtlasam bile yasağı kaldırmadılar. Gördüğünüz gibi ne kadar fazla uğraşırsanız o kadar fazla başınız belaya giriyor. Mantıklı düşünürseniz insanlar bunu neden yapıyor? Eğer nakit tüccarıysanız en büyük rakibinizi piyasadan silip tüm müşterilerini size getirebilirsiniz. Kumar sitesiyseniz rakip sitenin yüksek bahis yapan oyuncularını da hedef alabilirsiniz. Valve neden bunları yasaklıyor? Tüm bu olaylar Jeff'in CSGO'daki kumar siteleri hakkında video çekmesiyle başladı. Büyük turnuvalarda kumar siteleri birbirleriyle sponsor kavgasına girdi. Valve'ın bu yasa dışı kumar sorununa karşı adım atması gerekti. Valve dışarıdan çok şey yapmıyor gibi görünse de perde arkasında çok şey oluyor. Örneğin kısa süre önce DPR Branch'i gizlediler ki veri madencileri güncellemeleri önceden görmesin. Yakın zamanda X'te şu paylaşıldı. 300 CSGO yayıncısından 226'sı En az bir kumar sponsoru almış. Yani izlenen CS içeriklerinin %75'inden fazlası kumar sponsorlu. Sonuç olarak CS2'de skin sahibi olmak riskli. Yarın hesabınız banlanabilir, ticaret durabilir, oyun ölebilir. Yatırımlarınızı sadece kaybetmeyi göze aldığınız parayla yapın. Steam kurallarını çiğnemediyseniz endişelenmenize gerek yok. Yanlış raporlasalar bile Steam desteği yavaş da olsa sonunda banı kaldırır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.